Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtedî ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billah. Fesubhânellezî kâle fî kitâbihil kerîm ve mâ teşâûne illâ en yeşâ'allah. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. Şehâdeten münciyeten min azâbillah. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Da'ina ilallah. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'u. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Kâletil a'rabu âmennâ. Kul lem tu'minu velakin kulu eslemnâ ve lemma yedhulil imanu fi kulubikum. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem İsta'inu ala qadâi havaicikum bikitmaniha fe inne kulle zî ni'metin mahsudun. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Sanma ey hace ki senden zerrusim isterler. Sanma ey hace ki senden zerrusim isterler. Yevme la yenfe'u de kalbi selim isterler. Yevme la yenfe'u de kalbi selim isterler. Cemaat-i Müslimin, ihvan-ı din. Hazreti Allah Celle Celaluhu insanlığın ilk atası olan Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar yaşanan hadiselerden Kur'an-ı Azimuşşan'da bizlere kesitler sunar. İnsanın tecrübesi insanladır. Babanın kaderi senin de kaderin olacaktır. Düşmanımız aynı, hissiyatımız aynı. Onun da uykuya ihtiyacı var, bizim de. Onun da yemeğe ihtiyacı var, bizim de. O da çıplak geldiği bu dünyadan çıplak göçtü, biz de. Öyleyse geçmişte yaşanan bütün hadiselerden bize dersler var. En güzel dersleri, en çok istifade edeceğimiz kesitleri Hazreti Kur'an bize haber veriyor. İşte bunlardan bir tanesi. Kendisini mümin addettiği halde, kendisini Müslüman zannettiği halde Allah katında henüz imanı onaylanmamış bir kitlenin Hazreti Resulullah'a gelişini anlatıyor. Hucurat suresinin son sayfası. Kâletil a'rabu âmennâ. Beni Süleym kabilesi Allah Resulü'nün yanına geliyorlar. Dertleri ne? Önce onu söyleyelim. Dertleri Müslüman oldukları için Resulullah'ın, İslamiyet'in ve onun etrafında kümelenmiş samimi Müslümanların onlara imtiyazlı davranmak istemesi.
Bunu istiyorlar. Elde edilen ganimet mallarından kendisine verilsin istiyorlar. Ve diyorlar ki kâletil a'rabu âmennâ. Ya Muhammed, Mekke'nin müşrikleri, Medine'nin Yahudileri sana kılıç çekerken, atlarına binip üzerine gelirken biz sana kılıç çekmedik. Biz atlarımızla üzerine gelmedik. Seninle ne savaştık, ne kavga ettik. İlk günden beri sulh edip senin safında yer aldık. Kâletil a'rabu âmennâ. Arap, Arabiyyün kelimesinin çoğulu bedevi demektir. Arap demek değil. Arap, bedevi, şehir medeniyetini tanımayan, köyün zor şartlarında, kırsalın zor şartlarında yaşamış eğitimsiz insanlar. Kimin yanında nasıl konuşacağını bilmeyen, sahip olduğu nimeti takdir etmesini beceremeyen, biraz geç anlayan adamlar, maksudu doğru ifade edemeyenler, kelimeleri yerinde kullanamayan insanlar. Kâletil a'rabu âmennâ. Ya Muhammed, biz sana iman ettik. Biz seni peygamber olarak kabul ettik. Hani bunun bir karşılığı yok mu? Bize ganimet mallarından vermeyecek misin? Müslümanlar sadakalarını bize versinler. Biz Medine-i Münevvere'de itibar görelim. Bizim de bir imtiyazımız olsun. Dinleyin. Dinlerken tefekkür edin. Acaba biz hangi taraftayız? Biz bu söylenenlerin hangisini yaşıyoruz? Acaba biz de camiye geldik diye camiyi kendimizin mi zannediyoruz? Caminin içerisine girdiğimiz zaman istediğimizi yapabileceğimizi mi zannediyoruz? Hayır. Cami Allah'ın evidir. Allah'ın evinde Allah'ın istediği şekilde durulur. İman bize imtiyaz iddiası vermez. Minnet etmek hakkı vermez. Resmen ben sana iman ettim. Öyleyse şimdi minnet ediyorum. Şimdi bana dünyalık bir şeyler ver diyor. Allah Celle Celaluhu'nun gayretine dokunuyor. Beş vakit namaz kılıyorsun. Bunu bir lütuf, bunu Allah'ın bir ikramı bilmek yerine sen bundan dünyalık bir şeyler bekliyorsan, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dedin diye Allah'ın sana büyük bir ikramı olduğunu anlayamıyor da bundan dolayı ya namaz kılıyoruz, biz İmam Hatipliyiz, biz şöyleyiz diyerek bundan dolayı farklı merhalelerde, farklı mekanlarda ayrıcalık bekliyorsan sen imanı anlamadın demektir. Allah'ın gayretine dokunuyor. Yedi kat semanın fevkinden ey imanın ne dediğini, Müslüman olmanın ne gerektiğini anlayamayan bedeviler bana söylüyor. Ey köylü adam diyor. Sen devam et. Kâletil a'rabu amennâ. Sen Müslümanım demeye devam et. Sen konuş ama seni dinleyen yok. Kul ey Habibim, ona haddini bildir. Kul lem tu'minu. Siz iman etmediniz. İnsan iman ettiği zaman ne büyük bir beladan kurtulduğunu bilir. İman etmekle beraber ne büyük bir lütfa mazhar olduğunu idrak eder. Müslümanlık böyle bir şey. Nedir hocam?
İman etmiş olmak, dil ile ikrar, kalb ile tasdik edip La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demek bize ne kazandırıyor? Bizim başımızdan nasıl bir afeti def ediyor? Bir belayı kaldırıyor. Şunu, önce bu dünyada insan gibi yaşamayı bize öğretiyor. İnsan gibi. Abdestsiz değil, gusülsüz değil, usulsüz değil. Belki yere abdestsiz basmayacak kadar nezih bir şuura bizi davet ediyor. Gusülsüz dolaşmayacak bir nesil inşa ediyor. Sonra ölüp gittiğimizde bu mecazi alemden hakiki aleme göçtüğümüz zamanda, hakikatle tanıştığımız zaman, bir anne karnındaki bebeğin dünyaya geldiği zaman dünyaya tanışması gibi, hiç ihtimal vermediği yeni bir hayatla tanışması gibi, biz de dünyanın karnından mezara gittiğimiz zaman Allah'ın 124 bin peygamberin verdiği ahiretle tanışacağız. Ferikun fil cenneti ve ferikun fis sa'ir. Bir takım insanlar cennette olacaklar, bir takım insanlar cehennemden bir daha çıkmamak üzere ateşin dibini boylayacaklar. Sen la ilahe illallah demekle bugün bedava aldığın bu imanı seni ebedi cehennemden, ebedi rezillikten, rüsvaylıktan, hakaretten kurtaracaktır. Biz mümin olmakla beraber böyle büyük bir beladan kendimizi kurtardık. Böyle büyük bir tehlikeden kendimizi kurtardık. İnanın, çeliği eriten 6000 derecelik, 7000 derecelik bir ateşin içine düşmek cehennemi görmenin yanında pamuk kalır, pamuk. Sobanın ateşinde yanmak, cehennemin ateşini görmenin yanında pamuk kalır, şeker kalır, baklava kalır. La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Dil ile ikrar, kalb ile tasdik ettiğin ve bu sayede elde ettiğin imanın seni kelimelerle tarif edilemeyecek büyük bir beladan kurtarıyor. Ve keyfe tettekûne in kefertum yevmen yec'alul vildâne şîbâ. Ve keyfe tettekûne. Ey insanlar, kendinizi nasıl kurtaracaksınız? Eğer la ilahe illallah'ınız yoksa, eğer kalbinizi dirilten imanınız yoksa, eğer uykularınızı kaçıran şuurunuz, bilinciniz, İslam'ınız yoksa, kendinizi yevmen, sizi bekleyen öyle bir günün dehşetinden nasıl kurtaracaksınız? İn kefertüm, imansız giderseniz. Yevmen yec'alul vildâne şîbâ. Öyle bir gün bizi bekliyor ki şuradaki 3 yaşındaki çocuk bile onu gördüğü zaman vallahi dedesinden daha yaşlı hale gelecek bir saniyede. Yec'alul vildane, vilden çocukları, o günün dehşeti ilk görüldüğü andan itibaren 3 yaşındaki çocuğu 90 yaşındaki yaşlı gibi kılacak diyor Allah Celle Celaluhu. Kur'an bunu haber veriyor. İnna nekhafu min rabbina yevmen abusen kamtarira. Ne diyor biliyor musunuz cemaatimiz?
Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, inna nekhafu min Rabbina. Biz Allah'a inanıyoruz ama hala emniyette değiliz. Hala elimizde bir garantimiz yok. Son nefese kadar ümit ve korku arasındayız. İnna nekhafu min Rabbina. Biz Rabbimizden yevmen öyle bir günün dehşetinden korkuyoruz ki Hazreti Ali bunu söylüyor. Peygamber damadı bunu söylüyor. Peygamber kızı bunu söylüyor. Yevmen öyle bir gün ki abusa, abus kaşlarını çatmış. Kendinizi nasıl hissedersiniz? Ben buradan size kaşımı çatmış olarak baksam, namaz bittiğinde sizi dövecekmiş gibi baksam kendinizi nasıl hissedersiniz? Yevmen abusen kamtarira, çok öfkeli bir gün var karşımızda. Allah mahşerin, Allah ahiretin öfkesinden bizleri emin eylesin. İşte Cenab-ı Hak sadece diliyle iman edip namazından dünyalık bekleyen, imanından imtiyaz bekleyen insanları ikaz ediyor. Siz imanın size ne kazandırdığını, sizi nasıl bir uçurumun eşinden, cehennemin iki dudağı arasından sizi nasıl kurtardığını bilseydiniz, daha başka dünyalık hiçbir şey beklemezdiniz diyor. İmanı demek ki anlamamışız biz. قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا. Siz imanı tam beceremediniz. وَلَاكِنْ قُولُوا أَسْلَمْنَا. Sizin yaptığınız olsa olsa dilinizle Müslüman oldum demekten ibarettir. Allah Celle Celaluhu başka bir ayette beyan ettiği gibi Ya eyyühellezine amenu duhulu fissilmi kâffe. Ey müminler, her zerrenizle İslam'la tanışın, her zerrenizle İslam'a girin emrine muvafık bir kul olmayı bizlere nasip eylesin. Okuduğum hadis-i şerif saatlerce izaha muhtaç. İsta'inu ala kadai havaicikum. Ey Müslümanlar, Allah'tan istediklerimiz var. Biz fakir kullarız. Her saniye, her an, her hususta sınırsız ihtiyaçlarımız olduğu gibi sınırsız taleplerimiz var. Ve bunları da bize verebilecek olan Hazreti Allah'tır. Hani ekonomiyi tarif ederken sınırsız ihtiyaçları sınırlı olan imkanlarla temin etmek diyorlar. Sınırsız ihtiyaçlar sınırlı imkanlarla elde edilemez. Onun için biz Allah'a avuç açarız. Bizim ihtiyaçlarımız sınırsız, mülkü sınırsız olan Allah'tan isteriz. Onun için kainat kurulduğu günden beri Allah'ın yağmurları bitmiyor. Allah'ın güneşi sönmüyor. Geceler, gündüzler değişmiyor. Ama bir gün bütün bunlar bitecektir. O gün gelinceye kadar imanla ayakta durmak, Allah'ın kapısında beklemek borcundayız. İsta'inu, Allah'tan yardım isteyiniz. Ala kadai havaicikum. Elinizi açar Allah'tan bir şey istersiniz. Cenab-ı Hak sonra istediğinizden alasını verir. Evlat istediğiniz verdi. Eş istediğiniz verdi. Ev istediğiniz verdi. Sonra dönüp Ya benim gibi bir adamın bu yaşta evladı var, eşi var, arabası var, şirketi var. Kurban olduğum ben bunların hiçbirisini hak eden bir adam değilim dersiniz. Ama Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hususta bizi ikaz ediyor. Ey Müslümanlar! Allah'ın size verdiği nimetlerde muameleniz şu olsun. Bikitmaniha. Allah'ın verdiği nimetleri gizlemesini bilin diyor. Aldığın maaşı hanımın bilmesin. Gerek yok. Aldığın kazancını çocukların bilmesin. Kaç tane dairen ver? Kimse bilmez. Niçin? Fe inne külle di ni'metin. Çünkü Allah'ın kendisine nimet verdiği her kul mahsudun, mutlaka haset olunur. Haset uzaktan gelmez, en yakınlarından gelir. Onun için kendi kendinize kötülük yapmamak için nimetleri gizlemeyi biliniz. Allah Celle Celaluhu hem nimetlere mazhar olmayı hem de nimetleri başkalarıyla paylaşmayı bizlere nasip eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun.